Bismillahirrahmanirrahim. Sülüs ayın birleşimlerine geçtik. Elinize sağlık. Güzel olan harflerimiz var. İki tane farklı ayın tarifi yapmıştım. Hemen hemen anlaşılmış, kavranmış gibi görünüyor. Bazı küçük ayrıntılar var. Onları inşallah düzeltmeye, değerlendirmeye çalışalım. Şu dönüş biraz sert bir dönüş olmuş. Ayının üst kısmı iyi. Dönüş iyi. Şuradaki elife çıkış birazcık sert. Bir de burası da birazcık daha sanki kavis istiyor alt tarafı. Şu birleşim yeri de ayının kaşının ortasında olması lazım. Biraz da burası geride kalmış. Dik ineceğiz ama sona doğru birazcık böyle burayı şu tarafa doğru toparlamak lazım. Bir de bu alt kısmını şöyle birazcık daha kavis vermek gerekiyordu oraya. Ve şu ayının elife dönen kısmını birazcık daha yumuşatmamız, yuvarlatmamız gerekiyor. Ve bu alt kısmının kavisini. Şu dediğim gibi birleştiği yer ayının üstteki kaşının tam ortası olmalı. <clears throat> Evet. Evet, ayının bu elife çıkan kısmı buralarda ince olsun. Güzel olmuş burası. Bunu tamamladığımızda bu normal bir ayın harfi gibi de olabilir. O yüzden bunun alt tarafı daha düz olsun, daha kavissiz olsun. Şuradaki gibi. Evet, bu iyi. B'de de şöyle küçük bir dokunuşla burada hemen böyle aşağıya dönmüş olmamız lazım. Şuralara kadar falan sizin dönüşünüz devam etmiş. Onu çok sürdürmeden oradan İlk S hareketini birleşim yerinin hemen peşinden B'nin normal eğimini vererek devam edelim. Daha güzel olur. Evet, bunlar falan da ölçüleri iyi. Evet, bu kaş, bu ayının gözü de burası da gayet güzel. Şurada yukarıdan geldiğimiz aynı kalemle e, cimin üst tarafını yapalım. Orada sanki yukarıdan gelen bağlantı ayrı, cimin üst tarafı için gidilen yol ayrı gibi bir görüntü vardı. Aynı kalemle gidiyormuş hissiyle yapılsın orası. Burası burayı sırtına taşmasın. Hani şöyle dik bir çizgi çektiğimde birazcık dışarıya taşmış gibi görünüyor. Diğer kısmının görüntüsü iyi. Evet, bu da baştaki gibi olmalıydı. Dala dönen ayın, dalla birleşen ayın. Alt tarafını biraz benzetmişiz ama şu açı bakın bununla aynı olmalı. Baştakiyle birazcık daha bunu yatık inmişsiniz. Daha dik inmesi lazımdı. Dal harfinin burası iyi. Şurası nispeten oraya göre kısa kalmış görünüyor. <clears throat> Birazcık bu tarafı, şu dalın şu kısmını birazcık uzatmamız lazım şöyle. Şu en uçtaki yani çıktı da çok ayrıntısı belli olmuyor ama bu tırnağı bu kadar böyle uzun ve sivri olarak devam ettirmeyin. Orası sadece e, sivri bir şekilde devam eder ama hani böyle bir tırnak gibi aşağıya sarkan bir tırnak gibi görünmesin. Sanki bazılarında öyle özellikle yapmaya çalışmışsınız gibi. Ona gerek yok. Normal bir devam etse yeterli. Evet. Şu ayının alt tarafında, bu ayınlarda ters bir kavis var gibi. Yani onun şurada birazcık sanki yapmaya çalışmışsınız bakın. Şurada ters bir kavis var gibi, yani düz de değil. Bunun tabi burası birazcık fazla uzun olmuş. Burası bir nokta önde olur. Sizin iki noktaya çıkmış neredeyse ama şu kısmını özellikle alt kısmının düz, hatta dediğim gibi birleşim yerinde ters bir kavis var gibi adeta olması gerekiyor. Evet, bu da iyi. Ayın ra birleşimimiz güzel.
Buradaki ayın kaşı da iyi. Şu alt ağzı bir nokta ileride olacak. Dediğim gibi o uç kısmından sonra şunun alt kısmını söylüyordum herhalde. Tam ondan konu açıldı. Sonra başka şeye düzeltmeye gittim. Bunun alt kısmı birazcık dediğim gibi düz, ters kavis. Öyle gelmesi gerekiyor bu ayın çeşidinin. Evet, bu iyi. Şurada bir problem var. Bunda da. Yani şu altlardaki ayrıntılarına dikkat edin. Yani bazıları güzel olmuş ama hepsinin aynı standartta olmasına gayret edin. Sondaki de iyi. Sadece gene bunun da kısmını çok uzun tutmuşsunuz. Yani biraz daha kısa olmalı. Bir nokta dışarıya taşsın. Evet, gözün içerisindeki bu kavisler. Şimdi buradan Ra'ya geçerken iki nokta kadar geldik. Aşağıya böyle inip sonra Ra harfini yapıyoruz. Ra'nın bu kısmı gayet iyi olmuş. Şu geçişi şöyle geldik. Aynı kalemle aşağıya iniyor gibiyiz. <clears throat> Evet, sin dişleri ve sin çanağı gayet güzel. Bunlardan birisi büyük. Yani şu daha normal gibi geliyor. Bunu biraz büyük yapmışız. Herhalde keşideyi büyük yaptığımız için sonrasında birazcık böyle gayri ihtiyari büyük yapma ihtiyacı hissetmişsiniz ama bu şu kadar yeterli. Bakın bu çok güzel. Gerçekten sinden itibaren şu ilk dişi birazcık daha dik yapabilirsiniz ama çok önemli değil. Şurası harika bir harf görüntüsü olmuş. Yani kaleminiz keskin. Gayet e, kararlı çizgiler, ölçülü ve harfin yapısına da tam uygun bir şekilde bir sin harfi olmuş.
Evet, bu da dediğim gibi iyi. Son şeyi bunun çanak kısmı büyük. Şöyle bakın beş nokta. Şu an beş nokta. Evet, alt ağzını söylemiştim. Hani bir nokta tersim birazcık fazla ileriye gitmiş bu. Orada gördüğünüz o ters kavis aslında bütün bu ayın birleşimlerinde kendinden sonra elif, dal, kef gibi, lam gibi harflere, yukarıya dönen harflerle birleşmeyen ayın harflerinin hepsinde o alt kısmında aynı hareket var aslında. Şuradaki gibi o hareketi diğerlerine de yansıtalım. Bazılarında olmamıştı mesela şu. Şunu söyledim, bunda olmamıştı. Bunda biraz daha hafif bir kavis vardı. Düz bir şekilde devam etsin. Ayın sat birleşimi, bu da iyi. Gözü kurtarır. Gayet güzel. Şunun dediğim gibi alt tarafını birazcık daha kısa tutacaksınız sadece. Elinize sağlık. Güzel. Tekrar etmeyi gerektirecek kadar önemli hatalar değil. Ayın harfi kavranmış. Devamındaki birleşimleri yazabilirsiniz. Allah'a emanet olun.